Muğla'nın Ula köyünde geçen bir sevda hikayesidir bu türkü. Osman isimli bir gencin Gül Ayşe'sine olan aşkı konu olmuştur o meşhur dizelere. Osman, Ula'nın Çaydere köyündendir ve bir gün Ula düğünlerinden birine katılır. Bu düğünün onun dayı oğlunun düğünü olduğu rivayet edilir. O dönemlerde Ula düğünlerinde ve hatta Anadolu'da birçok ilimizde düğünlerde köyün bekar oğlanları duvar üzerine dizilirler ve düğün alanındaki kızları süzerlermiş. Buradaki amaç çoğu görüşe göre beğendikleri kızları işaret edip ailelerini karşı tarafa görücü göndermek amacıyla kız beğenmek diyebiliriz. Velhasıl Osman da bekarlar kervanıyla birlikte duvarın üstünde yerini alır. Alaydaki kızları bir bir süzmeye başlar. Fakat çok geçmez, gözü bir dilbere takılıverir. O kızdan başkasına gitmez gözleri. Dönüp dolaşıp halka olup oynayan kızların arasında onu bulmuştur. Gül Ayşe'dir adı. Eli ayağı tutuşmuştur o an ve aklına yazmıştır o kızı. Artık ne unutması mümkündür kızı ne de hatırından çıkarabilmiştir. Görücü göndermeye cesareti olmadığından mıdır bilinmez, Osman önce kızı bilmek, tanımak ister. O gün sadece izleyebildiği o kızı bir kez daha görebilmek için başlar düğün seferlerine Osman. Gül Ayşe'sini görmek umuduyla düğün düğün gezer dolaşır. Rivayet edildiğine göre Osman bu düğün gezme işini biraz abartır ve neredeyse Ula'nın tüm düğünlerine gider. Bu durum neticesi Osman'ı bilenler ona kambersiz düğün olmaz yerine artık Osmansız düğün olmaz demeye başlarlar. Gel zaman git zaman Osman kızı bir düğünde yakalar. Konuşacaktır, kafaya koymuştur. Tam cesaretini topladığı sırada bir arkadaşı ilişir koluna. Osman birden kendini Ulalı gençlerin deniz kenarında sofra kurdukları hasırın üstünde bulur. İkramda bulunup dertlerini paylaşırlar sofrada. Bağlamasını düzenleyen arkadaşı sorar. Merakımı bağışla Osman, Ula düğünlerini kaçırmayışın ne ola ki der. Osman bağlamayı alır eline, bir türlü anlatamadıklarını sazıyla sözüyle anlatıverir. Ve sevilen bir Ula türküsü olarak günümüze kadar ulaşır bu türkü.
Geldi erkenden ah yarim ah. Benim de şu cihandan gidişim ah yarim rinanay rinanay.